Sesler geliyor. Kargalar, motor sesleri, kontrol edilebilir odaların içinden kontrol edilemez sokağa gelmiş durumdayız. Ee, çok da hoş diye düşünüyorum aynı zamanda. Bugün de aslında biraz kontrol edilemez bir durumu konuşalım. Çocuklu boşanma. Şimdi boşanmayı konuştuk aslında bir miktar. Dedik ki çocuklu boşanmayı da konuştuk hatta bir miktar. Dedik ki çocuklu boşanan iki tane insan birbirinin itibarını korumakla mükelleftir. Birbirlerinden boşanabilirler. Feci kötü de boşanabilirler. İddialı haksızlıklara da uğrayabilirler. Fakat buna rağmen ebeveyn koruma kalkanı vardır karşımızdakinde. Yani çocuğumuzun annesi ya da babasıdır. Ve biz onun itibarını korumakla mükellefiz. O ebeveyn kimliğini korumakla mükellefiz. Diğer ebeveyn olarak. O kadar iddialı sıkıntılarımız olabilir ki aldatılmış olabiliriz. Ciddi derecede haksızlığa maruz kalmış olabiliriz. Buna rağmen, altını çiziyorum, buna rağmen e, bütün bunlara maruz bırakan ebeveyni bir şekilde korumakla mükellefiz. Kulağa çok tırmalayıcı geldiğini, hatta çok iç sıkıcı geldiğini bilerek söylüyorum bunu. Şimdi bir böyle bir grup var. Yani tamam, yani o kendi öfkelerini bir şekilde ya tarihe gömecekler ya paketleyip kaldıracaklar. Eğer e, ortak bir ebeveynlik hattımız var ise öbür ebeveynin koruma kalkanı güncelleniyor. Kabul, itibarını koruyoruz. Bu da kabul. Buralar aslında ebeveynlik sınavı diye düşünüyorum ben. Yani daha daha baskın olan duygunuz orada aslında çocuğunuzun az hasarlanmasıysa ebeveynliği önceller ve öyle davranırsınız. Ama daha baskın olan size yapılan ise o vakit ebeveynliği çok ilk sıraya koymayabilirsiniz ve size ait olanın peşine düşersiniz ve hesabınızı görürsünüz. O hesap görülürken arada da ihtimali yüksek ki çocuklarınız heder olur gider. Bir böyle çocuklu boşanma paketi var. Bir de aslında son dönemde yine bizim çokça gördüğümüz hafif Woody Allen filmi tadında çocuklu boşanmalar var. Burada ise aslında daha gençlerde gördüğümüz bir hal bu. Birbirlerine yönelik duygusal e, yatırımları ya da paketleri bitmiş, ahbaplıkları devam eden ve böyle mis gibi tatlı tatlı, sakin sakin boşanmak isteyen ve çocukları olan genç insanlar var. Ve aslında bazen de birbirlerini kaybetmekle ilgili ciddi dertleri var. Yani ahbap, arkadaş olarak birbirlerini kaybetmek istemiyorlar. Ve fakat e, Tabii boşanma bir kayıp. Mesela şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki biz boşanalım, ayrı iki eve geçelim. İşte çocuğumuz da üç gün bende kalsın, dört gün babasında kalsın. Nefis, şıkır şıkır. Ama biz beraber tatillere de gidelim. Hatta ortak eş dost ahbabımızla olan görüşmelerimize de devam edelim. Ee, işte haftada bir iki birlikte yemek yiyelim. Şimdi tabii buralarda çocuğu merkeze koyduğumuz vakit boşanmayla beraber çocukların birkaç tane sorusu var. Birinci soru, benden mi kaynaklanıyor? Hayır evladım, senden kaynaklamıyor, kaynaklanmıyor. Rahatladı. İkinci soru, sizi tekrar bir araya getirmek için ne yapabilirim? Arkadaşlar acayip rahatsızlar burada. Çünkü dış dünyanın sesleri sanıyorum o çekimle ilgili bir kaygı yaratıyor onlarda. İdare etmenizi rica edeceğim. Ee, İkinci soru şuydu. Sizi bir araya getirmek için anne ve baba ne yapabilirim? Bayağı bir misyon. Bu soru direkt sorulmaz. Çocuğun o iç sorusu. Şimdi siz mütemadi bir biçimde birlikte tatillere giden, seyahatler eden, eş dost ahbabıyla görüşen bir çift olarak hayatınıza devam ettiğiniz sürece çocuk aslında bu misyonu bayağı bir vazife halinde taşır. Yani sizi bir araya getirmeye çalışır. Sıkıntı bir. Sıkıntı iki, her ikinizin de E, ayrı romantik ilişkileri var olacaktır. Ve bu ilişkilerin var olmasıyla beraber çocuk aslında onları bir günah keçisi olarak görmeye başlar. Çünkü aslında o ilişkilerden sonra o hani o yakın olan ahbaplığınız ne olursa olsun bir şekliyle uzaklaşmaya başlayacak. O yüzden tabii boşandığımız vakit boşanmış gibi yaşamakla mükellefiz. Aslında daha iyi bir soru var. Geçenlerde epey bir vakit önce oğlumun bir arkadaşı sormuştu bana. Demişti ki Gülcan teyze, sizce yakın arkadaşla sevgili olunur mu? Ben de demiştim ki aşkından ölmüyorsan olunmaz. Arkadaşlık daha daim ve uzun bir hikayeyken sevgililik finali çok da belli olan bir hikaye değil. Evlilik de aslında bu anlamda çok geriye dönük yürüyen bir hikaye değil. Yani çok sevdiğiniz, iyi ahbaplık ettiğiniz biriyle evlendiğinizde ve ayrıldığınızda artık onu da kaybediyorsunuz. Yani artık o sizin çok sevdiğiniz ve iyi ahbap olduğunuz biri, çocuğunuzun annesi ya da babası, <laughs> çok tatlılar, çocuğunuzun annesi ya da babası olan kişi e, uzaktan sevdiğiniz ve uzaktan ahbabınız olacak. Ta ki çocuğunuz çok büyüyene kadar. Ondan sonra bilmem, canınız isterse istediğiniz kadar yakın ahbaplık kurabilirsiniz ama boşanmış ebeveynliğin bir şeması var. Bu e, hoyratça karşıdaki ebeveyni paralamayı içermediği gibi boşandıktan sonra yakın ahbaplığı da içermiyor. Burada e, burada da kayıplar var ve bunları kabul etmek gerek diye düşünüyorum.